Ah Tuğçe'cim ah. Kerem'i de artık salıverdim. Gitti yani. Yazıklar olsun. Ah peki bak şimdi. Biz işte senle yapamam olmaz filan. Ve ben de çok bayılıyordum sanki. Ben bekar olacağım. Bekarlık sultanlık yani. Bekarlık sultanlık. Başka bir şey değil. Bu yüzden benim kafam gayet rahat. Kız kısa gezelim. Bak şimdi. Tuğçe'cim biz beraber kardeş gibi yaşayacağız. Yani <laughs> tövbe estağfurullah, niye öyle bakıyorsun? Biz lezbiyen olalım, evlenelim demiyorum ki yani Amsterdam'da falan. Kızım aptal gibi bakma öyle, kardeş gibi. Musmutlu yaşayacağız, önümüze bakacağız artık. Sen de istiyorsan sana bir adam buluruz, evlendiririz inşallah. Yani tabii istiyorsan. Yani böyle işte beraber yaşayacağız artık, hayatı böyle. Ya ben anneanne babaanne olmak tabii ki istiyorum yani. Yani anne olmak da istemiyorum. Anneanne babaanne olmak istiyorum ama bakarız orası. Ay sen de gerçekten Kerem'i salıver ya. Kerem de Kerem, doktorum da doktorum. Bir yere kadar yani. Ben o doktor Kerem'i hiçbir zaman ısınamadım. Isınamıyorum da zaten yani çocuk garip. Bir garipti yani, sevmedim. Ay bir şey söyleyeyim mi? Sen bir de bir ara Mahir'e geri aşık oldun ya. Hala Mahir'i seviyor musun yani? Eğer seviyorsan yani şu anda direkt valizlerimi alacağım. Toplayacağım kıyafetlerimi, alacağım başımı, gideceğim. Bana Mahir demiyorsun aslında. Duydun mu, dediğin gibi biz ikimiz hayatın tadını çıkarıyoruz. Ülkeleri geziyoruz, aktiviteler yapıyoruz, çarşı pazar geziyoruz. He bu arada torun sahibi olmak istiyorsan da orasını bakarız artık yani. İlla ki evleneceğiz yani. Hani mezarımızda da bir gelenimiz gidenimiz olsun istiyorum ben. Haksız mıyım Aslı yani? Mahir de evlendi artık. Evlendiği kadın yani Nazlı'nın ailesine bakıyor. Nazlı ailesi resmen Mahir'i esir almış. Ha ben anlamıyorum sanki. Mahir de harbi salak. Çok efendi, çok iyi birisi oldu yani. Şimdi yani benleyken çok farklı, sarhoş, kaba saba bir adamdı.
Evlendi gitti. Zengin bir belediye başkanı oldu diye bir efendi oldu, bir hava geldi ya. Çok centilmen, saygılı, efendi, iyi birine dönüştü. Ben anlamıyorum. Nazlı ve Alice de Mahir'in servetini çökmeye çalışıyorlar. Ha gerizekalı Mahir. Birinin şunu uyarması lazım, yoksa Mahir'in parasını didip dikip bitirecekler. Aynen. Öyle. Acaba hamile miyim değil miyim? Bakalım Mahir'den çocuk doğurabilecek miyim? Bu hamilelik testini de atlattık mı? Gerisi kolaydır. Hadi bakalım. İnşallah bir bebeğimiz olur. Acaba burayı da temizlesem mi? Neyse zaten burayı dün temizlemiştim. Allah Allah, o musluğun yanındaki ne öyle, şekle bak, o neymiş öyle? Tövbe estağfurullah. Hamilelik testine de benziyor. Ay bir bakayım bari. Acaba bu hamilelik testini alsam, benimmiş gibi göstersem, Mahir'e desem, hamileyim senden çocuğum var desem, bütün aileyi, bütün şehri yerinden sallasam. Ay ne olur ya. Evet bu evin hizmetçisi, temizlikçisi olabilirim ama ben böyle bir şey yapabilirim, evet. Ne de olsa ben de para düşkünüm yani. Her kadın, her insan anne karnından doğar doğmaz para avcısı doğar. Haksız mıyım yani Meltem? Ben gideyim, evet. Bunu alayım Mahir'e, senden hamileyim diye ortalığı bir güzel karıştırayım. Bütün serveti üstüne konayım. Biraz da ortalık karışmış olur. <laughs> Gerçek anlamda hamile kalmayı da bakarız artık bir yerlerden. Nazlı'nın bebeğini düşürür. Kendim de bir şekilde hamile kalırım. Zeka var bizde, zeka be zeka. Ay anne gittim baktım da bulamadım hiçbir yerde ya. Herhalde çöpe atmışımdır falan filan yani, önemli değil. Zaten görmüştüm. Bir tane geliyor. Ay çok heyecanlıyım. Ay anneciğim biz zengin oluyoruz. Zengin. Bu elimdeki hamilelik kartı ile bütün aileyi, bütün malikaneyi yerinden oynatacağım. Bugün kıyamet kopacak. Bakalım Nazlı nasıl bir tepki verecek. Hamileyim diyeceğim. Ortalık karışacak. Asıl para avcısı Nazlı Mahir'in servetinin üstüne konduğunu düşünüyor ama fakat bilmiyor ki. Asıl bütün paraları ben yiyeceğim. <laughs> Ben gerizekalı değilim. Zekiyim. Kız zekisin sen Meltem, zeki.
Ne oldu? Ne bakıyorsun yine Meltem? Öyle avanak avanak suratıma. Bir şey mi diyeceksin? Söyle. Mahir, sana bir şey söyleyeyim mi? Aha da bu elimdeki çubuğu görüyor musun? Heh, işte ben senden hamileyim. Bir tane bebeğimiz olacak. Ya bu bebeği kabul edersin ya da 5 milyon lirayı bana verirsin. Ben de ortalıktan kaybolur giderim. İşte bu senin tercihin. Ya bebeğimizi doğuracağım, bakacaksın ve o Nazlı'dan ayrılacaksın. Ya da bana 5 milyon doları vereceksin. Ben de alacağım başımı gideceğim. Seç bakalım Mahir Efendi. Ne diyorsun sen Meltem? Ben sana hayatımda hiç sarılmadım bile. Uydurma. Bu yalan. Sen bana yalan söylüyorsun. Sahte bir çubuğu getirmişsin, benden para almaya çalışıyorsun. Sen herhalde benim servetime el koymaya çalışıyorsun. Öyle mi? He? Öyle mi? Bir de inanmıyor musun? Ben şimdi içeri gideyim de ev halkına her şeyi söyleyeyim. Utanmadan aldatmışsın güzel karını. Ben uyurken gece gece. Bir de utanmadan ben sana sarılmadım diyorsun. Bakalım karnımda senin çocuğunun olduğunu duyunca Nazlı ve ailesi nasıl bir tepki verecek? Bir de inanmıyor musun? İçeri gidip her şeyi söylerim. Ya bu bebeği kabul edeceksin ya da bana 5 milyon doları bizzat kendin vereceksin. Ne ayaklar üstünde sürünüyorsun yine Meltem? Toz alacak cam mı bulamadın? Evin her yeri leş gibi. Hala böyle dolaşıyorsun. Sen herhalde laf dinliyorsun. İşini yapamıyorsan söyle. Atalım seni. Başka evlere git. Yok Nazlı, bir şikayetim yok. İşimi de memnunum. İşime devam ediyorum. Nazlı. Sen kimsin bana Nazlı diyebilirsin? Nazlı Hanım diyeceksin. Ben senin askerlik arkadaşın falan değilim. Bu evin hanımıyım. Kendine gel. Belediye başkanının eşinle konuşuyorsun. Ne ara hanımları unuttun sen he? Terbiyesiz, cibiliyetsiz, sıfatsız maymun. Asıl sen bana hem Meltem hem maymun diyebiliyorsun. Tabii senin haberin yok. Ben karnımda senin kocanın bebeğini taşıyorum. Ben hamileyim Nazlı. Hem de Mahir'den.
Duydum. Sen de hamilelik testi yapıp Mahir'den bebek yapmaya çalışıyorsun ama olmuyor, evet. <laughs> Haberin yok. Ben Mahir'den çocuk peydahladım. Bir aylık. Yakında bebeğimizi doğuracağız. Sen de bu evden pışıl pışıl gideceksin. Duydun mu beni? Hamileyim diyorum. Senin bu evde bundan sonra hakkın yok. Mahir'in çocuğunu doğuracağım. Bütün servetin üstüne ben konacağım. Ben. Sen değil. Anladın mı Nazlı? Bana bak, sen kendine gel. Hizmetçi karı. Asıl benim bebeğim doğacak. <laughs> Hem de bir tane bebek. Bakalım hangimizinki daha önce doğacak. Sen ne zannettin? Ben para avcısıyım. Senin gibi ilk deneyimim de değil. 5 tane adam kandırdım, paralarını alıp kaçtım. Senin haberin yok. Bir de gelmiş burada bır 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 konuşuyorsun. Hem yalan söylüyorsun. Sen hamile falan değilsin. Kimi kandırmaya çalışıyorsun? Gerizekalı. Kimseyi kandırmaya falan çalışmıyorum. Aha bak elimde çubuk, görüyor musun? Bir tane çocuk geliyor. Seni bu evden öyle bir yollayacağım ki. İnanamıyorum. Elindeki gerçek yani, öyle mi? Vallahi de billahi de gerçek. Ben şimdi Mahir'den öyle bir hesap soracağım ki Allah ikinizin de belasını versin. Hayır, hayır. Hayır Nazlı. Temizlikçi Meltem yalan söylüyor. Öyle bir şey yok. O hamilelik de sahte. Bizi kandırmaya çalışıyor. Benim paramı almaya çalışıyor. Kendi güya servetin üstüne kanacak. Seni para avcısı zannetmiş. Ama sen değil. O para avcısı, o para avcısı. Yani anlayacağına göre yalan söylüyor. Ona inanma, biz öyle bir şey yaşamadık. Duydun mu beni Nazlı? Artık çok geç Mahir. Bana bütün servetini vereceksin. Sana tazminat davası açıyorum. Bu iş burada bitmeyecek. Seni fakirliğe boğacağım. Duydun mu beni? Bütün paralarını bana yapacaksın. Zaten haberin yok. Sen uyurken gece bu evin bütün mirasını kendime çektim. Duydun mu beni? Senden ayrılıyorum. İkinize de yazıklar olsun. Allah cezanızı versin. Geber inşallah Mahir, geber. Duydun mu beni? Senden ayrılıyorum. Ve seni bütün her yere rezil ediyorum. Bir an önce başkanlığını elinde alsınlar da sen gör. Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, yok. Yazıklar olsun Mahir, yazıklar olsun. Sen bana bunu yapmayacaktın. Mahir, Bir de utanmadan ben öyle bir şey yapmadım diyorsun. Hatırlamıyor musun bebeğimizi yaptığımız geceyi? Bu bebeği ben doğuracağım. Nazlı'yı da evden kovacaksın. Bütün paralar benim hakkım, benim. <laughs> Ben hamileyim. Herkes duysun. Çabuk Mahir. Bu kadını ve bunun sürtük ailesini bu evden derhal kovuyorsun. Bundan sonra beraber yaşayacağız. Hemen bu evi de benim üstüme yapıyorsun. Yoksa sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsın. Ben karnımda senin bebeğini taşıyorum. Asıl haberin yok. Ben sana hamilelik çubuğumu gösterdim. Ama Nazlı gösteremedi. Hamileyim diyor ama bir kanıtı yok. Yani anlayacağım hamile falan değil. Ortada bir çocuk yok. Fakat benim karnımda senin öz bebeğin var. Farkına var. Kovulacaksın. Duydun mu beni sen? Sen sussana bakayım orospu karı. Hemencik o karnındaki bebeği aldırıyorsun. Bu iş burada bitiyor. Sen kimsin kimin servetin üstüne konmaya çalışıyorsun. Evin hizmetçisin diye seni böyle şey görmüş olabiliriz. Ama her şey bir yere kadar. Duydun mu beni? Seni bu evden kovuyoruz. Git bebeğini doğur. Ne yapıyorsan ye. Ne halt yiyorsan ye. Sen ne kadar cibiliyetsiz, şerefsiz bir karı çıktın öyle. Asıl sen sus. Para avcısı namert. Sen kimsin, kimin annesine vuruyorsun lan? Sakin ol, sakin ol. Yeter artık be, yeter. Sen sus be Mahir be. Sen çok konuşma. Benden çocuk becerirken bir dedim sapık be, sapık. En suçlu sensin Mahir. Sen sus. Sen ne cibiliyetsiz mal bir adam çıktın. Sen bir de belediye başkanı olmuşsun. Ben her yere çıkıp senin ifşalayacağım. Gör bakalım. Bana bak anne, yeter. Sen kimsin, kimin kocasına laf ediyorsun mal. Sen ne diyorsun? Ben senin annenim, annen. Kov artık Mahir şunları, kov da biz evlenelim. Kovmuyorum lan, kovmuyorum. Helal olsun Mahir. Fakat ben bu evde 2 saniye daha barınamam. Gidiyorum. Yazıklar olsun. Gel kızım. Biz gidiyoruz. Bu lanet olası çirkefler. Yazıklar olsun bunlara. Bu savaşın kazananı ben oldum Nazlı. Ben. Bu evden işte böyle pıtır pıtır gidersiniz. Zafer benim. Mahir'le artık diğer 3 çocuğu da yaparız. Evi de üstüme aldıracak Mahir. Değil mi Mahir? Değil mi canım aşkım?